Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle pişi yapacağız. Çok güzel, çok değişik bir pişi olacak. Yoğurdumuz sulu kısmından aldım. Bu şekilde yoğurdumuzu sulu kısmını da değerlendirmiş olacağız. 2 su bardağı yoğurdumu yoğurma kabıma ekliyorum. Bir tane yumurtamız var. Yumurtamı ekliyorum. Bir paket kabartma tozumu da ekliyorum. Bir kaşık karbonat, soda diye de geçiyor arkadaşlar. Karbonatımı da ekledim. Ve bir yemek kaşığı sirkemi de ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledim. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyorum. Unutuyordum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımı da ekliyorum. 4 su bardağı un hazırladım arkadaşlar. Unumu da kontrollü bir şekilde koyacağım. Ve hamurumu yoğuracağım. Hamuru bakın bir güzel toparladım. Şimdi çok azıcık bir un daha alacağım. Şöyle toparlayacağız. Normalde 4,5 su bardağı un kullanmış oldum. Hamurumu tezgahıma aldım ve burada bir güzel 1-2 dakika hamurumuzu yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi yumuşak güzel bir hamur yoğurduk. Şimdi hiç mayalanmasını falan beklemeyeceğiz. Yoğurma kabıma aldım. 10 dakika falan bekletip hemen işlemimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, tavamı ocağıma aldım. Çok azıcık, bir su bardağından daha az yağımı koydum. Şimdi yağımız kızsın, biz de hamurumuzu yapmaya geçelim. Hamurumuzdan şöyle mandalina büyüklüğünde, yumurta büyüklüğünde diyelim, bir parça alalım. Çok azıcık, fazla unlamayalım, çok az. Şöyle tezgahımıza yapışmayacak şekilde çok azıcık ununu koyduk ve oklavamızla büyütüyoruz ama çok büyütmüyoruz. İnce de yapmayacağız, kalın da yapmayacağız. Ortasını bulacağız. Nasıl diyelim, tatlı tabağı büyüklüğünde, yumurta kadar büyük hamuru alıyoruz ve tatlı tabağı büyüklüğünde açıyoruz.
Evet, bu kadar yeterli. Bakın. Şöyle. Şimdi üzerinden ne yapıyoruz? Poğaça yaptığımız aparatımız var. Tabii ki evinde bu aparatı olmayanlar bu şekli vermeden de bu şekilde kızgın yağ pişisini atabilir. Bir tane daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yumurta büyüklüğünde aldım bezemi, hafiften unladım. Oklavamıza yapışmayacak kadar. Deneyin, gerçekten muhteşem oluyor. Sabah kahvaltısında, pazar kahvaltılarında harika bir pişi tarifi bugün sizlerle yaptık. Denemenizi tavsiye ediyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu kadar yeterli. Aparatımla şöyle çizik attım. Şimdi tavama geçiyorum. Kızgın yağımın içerisine pişimi bırakıyorum. Pişimizi çevirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişim harika bir şekilde pişti. İkinci pişisini yağıma atıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Çok hafif, güzel oluyor arkadaşlar. Hiç hamur değilmiş gibi gerçekten hafif bir pişi oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde pişilerimin tamamını yapıyorum. Evet arkadaşlar, pişilerimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldular. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Gerçekten değişik güzel bir lezzet oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.